Yeni yayın dönemindeki ilk programımızda çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz bugün. Dini Yayınlar Genel Müdürü Doçent Doktor Fatih Kurt gündemde. Bugün stüdyo konuğumuz Diyanet T V'de yeni yayın dönemini ve dini yayıncılığı konuşacağız kendisiyle. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ediyorum.
E, dilerseniz dini yayıncılıkla başlayalım hocam. Bu konu, noktada Diyanet T V neden önemli? Sonrasında tabii sorularım olacak.
Tabii Diyanet T V'nin önemi Diyanet İşleri Başkanlığımızın öneminden geliyor. Toplumumuzu birlik, beraberlik, bütünlük içerisinde bir araya tutmak, milli bütünlüğü pekiştirme noktasında Diyanet İşleri Başkanlığımız yürütmüş olduğu bütün hizmetlerinde önemli bir rolü, fonksiyonu ve görevi var. Bu bağlamda da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir yayın organı olan, dini yayıncılıkta önemli bir mecra olan Diyanet Televizyonu da önemli bir yer tutuyor.
Evet.
E, tabii şöyle dünden bugüne baktığımızda ülkemizde dini yayıncılığın e, basılı, görsel her alanda farklı e, inişler ve çıkışlardan geldiğini görüyoruz.
Evet.
E, son zamanlarda belki e, özel televizyonların ortaya çıkıp artmasıyla beraber e, dinin istismar edildiği ve dini kavramların yanlış bir şekilde kullanıldığı, dini konuların reyting aracı olarak e, malzeme edildiği süreçlerden geçtik. Ama e, Diyanet Televizyonu dini bir reyting unsuru olarak görmeksizin toplumumuzu sahih dini bilgiyle buluşturma amacıyla Kur'an ve sahih sünnet ekseninde e, yayın yapan kapsamlı bir yayın organı.
Evet.
E, tabii bu yayıncılığında hani biz her vesileyle hem Diyanet İşleri Başkanımız hem de bizlerin söylediği bir husus var. Diyanet Televizyonumuz insanımız için, vatandaşlarımız için bir mektep. Çocuğundan gencine, kadınından erkeğine, gencinden yaşlısına herkes için e, zengin içerikleriyle, programlarıyla bu mektep, mektep fonksiyonunu icra ediyor. Dolayısıyla insanımızın güvenle izleyebileceği, izlerken öğrenebileceği, varlık amacını idrak edip kavrayabileceği, direkt hayatında fayda sağlayıp hayatına değer ve anlam katacak bilgilerle buluşabileceği zengin içeriklerle dolu bir ekran Diyanet Televizyonu.
Evet.
Bu yüzden toplumumuz için, insanımız için, ülkemiz için önemli olduğunu düşünüyoruz.
Tabii biraz önce ifade ettiğimiz gibi yeni yayın döneminin ilk programını sizinle birlikte yapıyoruz hocam konuğumuz olarak. Tabii Diyanet T V'de yeni yayın döneminde ne tür yenilikler ve programlar olacak? Burada sözü size bırakayım.
Şimdi tabii devam eden programlarımız var. Bu devam eden programlarımıza on beş yeni programla bu hafta itibariyle başlıyoruz ama süreç içerisinde adeta her hafta belki belli aralıklarla ilave programlar, yeni programlarda eklenerek ekranımız güçlenmeye devam edecek.
Bir kere şunu ifade edelim. Az önce de söyledim. Diyanet Televizyonu e, hiç kimsenin unutulmadığı bir ekran. Yani aileye önem verilen, ailenin değerinin işlendiği ve anlatıldığı program. E, evet. Bu sene vatandaşlarımıza e, bir sürpriz olarak bir dizi, aile dizimiz var. E, Aile Deyince isminde bir e, ailenin günlük hayatından, yaşantısından, mahalle kültüründen e, güzel örneklerin insanımıza sunulacağı Aile Deyince isimli bir dizimiz var. Öncelikle bunun altını çizmek isterim. İki, ailede yaşanan problemleri, meseleleri, soruları, sorunları dile getireceğimiz, işleyeceğimiz Aile Zamanı isimli bir programımız var.
Evet.
Ve yine tabii bizler için Peygamber Efendimizin hayatı, Peygamber Efendimizin aile hayatı, Peygamber ailesinin en önemli öğesi olan Peygamber ailesindeki kadınların yeri ve önemi e, hayatımıza bize örneklik teşkil etmesi için önemli. O yüzden e, Peygamberimizin ailesinde Kadınlar isimli yeni bir programımız var. Çocuklarımızın aile içerisinde yetiştirilmesi ve bu esnada karşılaşılan sorun ve problemlerin çözümüne yönelik bazen ufak problemleri büyütebiliyoruz. E, basit konuları halledilemeyecek gibi görebiliyoruz. Bu sebeple Sorun Değil isimli yeni e, başlayacak programlarımız var. Bu saymış olduğum programlarımızın hepsi yeni programlar. Tabii evet. Yeni Güne Merhaba gibi kuşak programları içerisinde aileye dair konularımızı e, işlemeye, anlatmaya devam edeceğiz. Tabii Diyanet Televizyonu'nda e, sahih dini bilgiyle insanımızı buluşturmaya yönelik e, birçok program var. Bir kere her akşam yayınladığımız, yayınlanan, canlı olarak yayınlanan artık e, insanımız için e, dini bilgileri öğrenme, pratik bir şekilde öğrenme için e, önemli bir kaynak e, olan Diyanet'e Soralım isimli programımız devam edecek.
Evet.
Bununla birlikte gündemde olan, tartışılan ve bu konulara, tartışılan konulara Din İşleri Yüksek Kurulu'nun e, mesajlarını, cevaplarını bulabileceğimiz Dini Gündem isimli programımız e, devam edecek. Bu da e, kendini güncelleyerek. Yine Diyanet T V ekranında e, klasikleşen, yıllardan beri devam eden, Türkiye'nin e, İlahiyat Akademisi'nin birikimiyle insanımızı buluşturduğumuz Farklı Bakış isimli konuyla e, dini konulara, sorulara, sorunlara cevap vermeye alanında uzman hocalarımızla devam edeceğiz. Düşüncenin Özü isimli programımızda yine bu bağlamda devam edecek programlarımız var. Hacı Bayram Kürsüsü'nden, Cuma Sevinci, Cuma'ya Doğru isimli programlarla da yine bu kapsamda yayınlarımız devam edecek. Tabii Diyanet Televizyonu'nun yayınlarının önemli bir kısmını yine kültür sanat programlarımız oluşturuyor.
Evet. Yani biz medeniyetimizin değerlerini, bize güç katan bütün unsurları vatandaşlarımızla buluşturmaya e, özen gösteriyoruz, dikkat ediyoruz. Bu sebeple kültür sanat programlarımıza da yayınlarımıza ciddi bir ağırlık veriyoruz. Bu sebeple şehir kültürünü e, insanımıza aktarabileceğimiz, şehirlerin öne çıkan özellikleriyle izleyenlerimizi buluşturacağımız Şehir ve isimli bir programımız var. E, Ayrıca yine e, Aynesi İştir Kişinin güzel sanatlara yönelik, el sanatlarına yönelik yapılan eserleri, çalışmaları insanımızla buluşturacağımız önemli bir program var. Edebi isimli Ömer Demirbağ hocamızın anlatımıyla insanımızın e, keyifle izleyebileceği bir sohbet programı var. Gönül Sofrası, e, dünyanın farklı bölgelerinden e, yemek kültürünü ve oraların genel kültürünü, e, o bölgeden gelen e, yavrularımızla beraber bir masa etrafında konuşulacağı Gönül Sofrası isimli programlarımız var. Bize değer ve anlam katan, dünden bugüne ulaşmış olan e, eserlerimizin bu kültür sanat bağlamında e, ele alıp değerlendireceği Şaheser isimli programlarımız var. E, Bütün bunlarla da e, kültür sanat e, programlarımızı yoğun bir şekilde e, vatandaşlarımıza aktarmaya çalışıyoruz. Tabii çocuk programlarımız da önemli. Yani bizim Şeker Hoca ismiyle artık ekranımızın ayrılmaz bir parçası haline adeta gelen bir çizgi filmimiz var.
Evet.
Çocuk ilahilerimiz var. Patili ve Arkadaşları isimli çocuk müziklerinin yer aldığı programımız var. Geçen Ramazan'da yayınlanan bu yayın döneminde de yeni bölümleriyle ekrana gelecek olan Mutlu Giller isimli programımız var. Bir Çocuk Bir Dünya isimli çocuklarımızın eğlenerek yarıştıkları programlar var. Beraber etkinlikler yapacağı programlar var. Dolayısıyla çocuklarımızın Diyanet T V ekranına önüne geldiği zaman eğlenerek izleyebilecekleri, ailelerin de güvenle çocuklarını izlettirebileceği bir kanal olarak Diyanet Televizyonu önemli. Burada şunu da bu vesileyle hatırlatalım Arif Bey. Tabii televizyonun şöyle bir gücü var bugün. Yani televizyon e, ekranda yayınlanan, e, yayının ekranda yayınlandığı saatle bitmiyor.
Evet.
E, sosyal medya hesaplarında, platformlarında, bütün ve televizyonun internet sitesinde bütün yayınlarımızın tekrarı, kaçırıldığı zaman yeniden izlenme imkanı var. E, Diyanet Çocuk isimli YouTube kanalımızda bütün bu çocuk programlarımızın e, arşivleri var.
Dolayısıyla e, programı izleyemeyen, çocuklarına zamanında izlettiremeyen ailelerimiz veya yetişkinlerimiz kendilerine hitap eden programlar için bu sosyal medya hesaplarından, televizyonumuzun internet sitesinden bütün bu arşiv programlara ulaşabilirler. Diyanet Çocuk isimli YouTube kanalımızı da takip ederek çocuklarının güvenle izleyeceği programları çocuklarla buluşturabilirler.
Tabii hocam biraz önce ifade ettiğiniz bir cümle vardı. Hiçbir kesimi unutmadan Diyanet T V'nin yayın anlayışı bu şekilde. Tabii burada engellilere yönelik farkındalık oluşturan programlar da e, ön plana çıkıyor ve geçen sezonda erişilebilirlik e, ödüllerinde e, erişilebilir medya içeriği kategorisinde Diyanet T V ödüle layık görülmüştü. E, Bu sezonda sanırım benzer programları e, Diyanet T V izleyicileri görebilecekler.
Tabii yani engelli vatandaşlarımız e, bizim için önemli. O yüzden biz bir kere e, Yeni Güne Merhaba, günün bereketini yaz döneminde yapmıştık. Yeni Güne Merhaba'yı e, yine aynı şekilde engelli vatandaşlarımızın takip edebilmesi için yapıyoruz. Bir ayet, bir hadis, bir dua programımız var. Sessiz ismiyle programımız var. Her hafta e, o haftanın hutbesini engelli vatandaşlarımız için e, onların istifadesine sunduğumuz programlarımız var. Bunlarla birlikte bizim genel yayın akışı içerisinde yani engelli vatandaşlarımıza yönelik programlarla birlikte önemsediğimiz bir husus var ki bu vesileyle de altını çizmek isterim. Engelli vatandaşlarımıza karşı duyarlı ve bilinçli olma, dikkatli ve özenli olma anlayışını bolca ekranımızda ifade ediyoruz. Bu hayatın akışı içerisinde her birimizin dikkat etmesi gereken önemli bir husus. Dolayısıyla buna da yayınlarımızda genel olarak özen gösteriyoruz. Ben az önce e, belki kaçırdım, şunları da e, ifade etmek isterim yayın çeşitliliği içerisinde müsaadenizle. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığımız Taşra Teşkilatı ile ülkemizin dört bir köşesine yayılmış olan ve fedakarca çalışan e, personeliyle güçlü bir teşkilat. Diyanet Televizyonumuzun adeta elçisi olarak müftülerimiz, vaizlerimiz, Kur'an kursu öğreticilerimiz, imamlarımız, müezzinlerimiz, farklı ünvanlarda çalışan görevlilerimiz ciddi bir seferberlik içerisinde Diyanet Televizyonu'nun e, tanıtımına, insanımızın e, bu televizyonla buluşmasına yönelik bir seferberlik içerisinde hareket ediyorlar. Ve şunu da biz ekranımıza bu vesileyle taşımış oluyoruz. Bir, ömrünü din hizmetine adamış olan büyüklerimizin hayat hikayelerini, bizim için örnek olacak, ders olacak, onların hayatlarından ve çalışmalarından örnekleri hayatımıza taşımaya gayret ediyoruz. Yakında Camiler ve Din Görevlileri Haftası'na erişmiş olacağız. Din Görevlileri ve Vefa isimli özel bir yeni programımız olacak. Bunu da bu vesileyle ekranımızda görme, din görevlilerimizin gayretini, çabasını, fedakarlıklarını izleme imkanımız inşallah bulunacak. Ve müftülüklerimiz bütün personeliyle, görevlilerimizle birlikte insanımızın adeta hayatına dokunuyor. Doğumundan vefatına kadar her an, iyi gününde de kötü gününde de insanımızın, vatandaşlarımızın yanında yer alıyorlar. Müftülüklerimizin yapmış olduğu bu hizmetlerden belli bölümleri Hayata Dokunanlar isimli programımızda da biz ekranımıza taşıyoruz. Bununla hem yapılmış olan hizmetlerimizden vatandaşlarımızı bir anlamda haberdar ediyoruz, hem de fedakarca çalışan din görevlilerimize bir nebze de olsa teşekkür etmiş oluyoruz.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız için eklemek istediğiniz e, şey...
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ederim. E, tabii yayın dönemi e, başlama öncesinde ciddi bir heyecanla bugüne hazırlık yaptık. E, hem daire başkanımız, radyo televizyon daire başkanımız, televizyonumuzun koordinatörleri, televizyonumuzda çalışan yüz elli civarında personelimizle heyecanla bugün güzel şeyleri ekrana taşımak için bugünü bekledik ve e, bu yayın dönemini heyecanla hazırlayan, karşılayan ve fedakarca çalışacak bütün mesai arkadaşlarımıza da bu vesileyle başarılar diliyorum. Size, sizin vasıtanızla da bütün arkadaşlarınıza yeni yayın dönemimiz hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. E, kolaylıklar diliyoruz sizlere de. Efendim devam ediyoruz. Dünya genelinde Covid on dokuza yakalananların sayısı iki yüz otuz iki milyon üç yüz yirmi altı bin yüz kırk yedi oldu ve virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı da dört milyon yedi yüz elli sekiz bin beş yüz on üçe yükseldi. En fazla vakanın görüldüğü ülke yine Amerika Birleşik Devletleri, ardından Hindistan geliyor. Japonya iki bin yirmi ikide altmış beş yaş üstü vatandaşların üçüncü doz aşılamasına başlanacağını açıkladı. Norveç'te de bütün önlemler kaldırıldı. Koronavirüsün dünyadaki seyriyle devam edelim şimdi.